Abi şu M dörtü alayım ya. Vallahi hiçbir şeyim yok ha. Ben gidiyorum M dörtü almaya.
M dört mü?
Beni M dörde götürsene.
Aynen abi bakayım. Abi az önceki maç loot'tan M dördümü çaldın zaten sen.
Çalmadım, o ben değildim. Ben Burak ölünce oradan aldım M dört.
Bu M dört benim, bu M dört benim.
O M dört benim beyler, M dördüm yok ya.
Toros var burada.
Yok yok. Burak abi verir sana M dört.
Hadi.
Kardeşim ben de kendi M dördümü bıraktım oraya zaten.
Harbi mi?
Oha.
Abi böyle bir şey olamaz.
Hayır,
Burak.
Bu yalan
hayır şaka yaptım da.
Burak çok tehlikeli.
her de, bu yalan her de. <laughs>
Burak abi verecekmiş, gel gel.
Abi ne oluyor? Gidiyor muyuz gerçekten? Hayır bey.
Abi al ya, al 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 ya al.
Gidiyoruz abi.
İki
Tak.
Arabaya bir şeyler koydum.
maçtır Scar oynuyoruz ya burada.
üç x de verir misin Arda?
Al ya al.
Sür bakayım bir de arabayı.
Lan beş elli altım yok hayır, kırka yirmi beş elli altım.
Gerçekten gitmeyelim ya.
Gel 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 sür sür.
kırka yüz yirmi beş.
Lazım olursa atarım.
Atacaksın mı beş elli altı?
Gel gel.
Atar mısın?
Al biraz attım.
Oo.
Lan
Abi araçtaki bombaları falan kim çekti öyle?
Ben çektim.
Süpürge gibi aldı ha biri.
İki tane vardı.
Niye aldın?
ben bırakmıştım.
Onlar benim de. Şaka şaka.
Ama yeleği falan çok kötü ya. Of.
Of, oyun öldü, elli iki kişi var, eksi on geliyor.
Oğlum biz bir ara Arda'yla iki kişi bir araç fight attıydık abi. Yok böyle bir şey ya.
Kırmızı araç ha.
Harbiden ha. Ben mi sana attırmıştım, sen mi
Araba gidiyor.
Şimdi az olur.
bana attırmıştın?
Oha.
Sen bana attırdıydın.
Adamlar girdi buraya.
Lan oğlum girdiler lan.
Allah.
Bu işte satıştır yani.
Ne oluyor ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu işte harbi satıştır yani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu
Bir şey değil mi? Ben tek araç gördüm. Diğer araç nereden çıktı? Vallahi bilerek yapmadım lan.
Exxon.
Ya bilerek yapmamışsındır da.
Ne bileyim ben tek araç gördüm abi öyle.
Of of. Bir önceki maçı verdik. Güzel.
Ya var ya.